Evet. Burada geçirdikten sonra üstüne dolgu yapacağız.
Evet.
Eğim çok yüksek. Yani şu elektrik direkleri aydınlatmaya pilon yerin olduğu yere kadar şuradan oraya dolguyla bağlanacaksın. Bilindiği gibi 4 gün önce buraya Sayın Valimiz, Sayın Rektörümüz ve beraberindeki heyetle birlikte müteahhitliğin hastaneye başlayabilmesi için beraberce hangi yolun yapılabileceği noktasında bir keşif yapılmış idi. Ve burada hastanenin bir an önce hizmete alınabilmesi için yola ulaşım yolunun yapılması mecburiyeti olduğu Sayın Valimiz tarafından da tespit edildi ve gerekli çalışmaların başlatılması doğrultusunda talimatlarını verdiler. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak bu durumu bir an önce sonuçlandıralım ve şehrimizde özlemle beklenen hastanenin temelini atmak, inşaatına başlamak, kazısına başlamak adına yolu süratle devreye sokmak amacıyla o gün bugün çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şu anda mevcut karayolundan, Ordu Giresun karayolundan buraya bir bağlantı yapılarak yaklaşık 2 kilometre civarında bir yolla hastanemize ulaşmış olacağız. Dolayısıyla burada şu anda ne yapıyoruz? Kargın Deresi'nde bir menfez çalışması yaptık ve o menfezin üzerinden şu anda yol buraya kadar gelebiliyor ve devamında da yine Say Deresi'nde bir menfez çalışması yapılacak. Ve burada alt temel malzemesi seriliyor. Şu anda kaya dolgu yapılıyor ve üzerine de stabilize çakıl seriliyor. Alt temelini yaparak yolu tamamlamış olacağız. Bir hafta sürmeden inşallah hizmete sunacağız. Ama bu yolla da kalmayacağız hastaneye. Sadece Melet Vadisi'nde yapılan ikinci karayolu köprüsü, yani bizim çevre yoluna bağlantı yaptığımız Binonluoğlu yolun devamından Kayabaşı'na bağlanan köprüden buraya direkt Kayabaşı'na değil de üniversiteye, yine aynı tam hastanenin olduğu noktaya bulvar Planlandığı Nazım İmar Planı'nda insanlar rahatlıkla o yoldan da buraya gelebilecekler. Ayrıca çevre yolundan da bir bağlantı verilecek. Dolayısıyla 3-4 koldan üniversite hastanesine ulaşım sağlanacak. Ulaşımda bir sorun yaşanmayacak. Yeter ki hastanemizin inşaatı bir an önce yapılsın diye bu çalışmaları biz sürdürdük ve hastane kadar ulaşım yollarının da önemi ortada. Burada 10 metre genişliğinde rahat platformu geniş, daha rahat ulaşılabilir, yazın, kışın sıkıntı olmadan gelinebilir bir yol haline getirmek istiyoruz. Dolayısıyla burada kışın buzlanma filan söz konusu olmayacak. Rahatlıkla insanlar hastalarını buraya gelecek. Zaten pandemi dolayısıyla da bu hastanenin şiddetli bir ihtiyaç olduğu ortaya çıkmış idi.